Ahmet her zamanki gibi sınıfa girdi. Okulunu, arkadaşlarını çok seviyordu. Ama okula her gelişinde içini korku ve endişe kaplıyordu. Çünkü öğretmeni sürekli onu tırnaklarının uzunluğundan, üstünün kirli oluşundan dolayı uyarıyordu. Arkadaşları Ahmet'i oyuna almak istemiyordu.
Bu yüzden Ahmet çok üzülüyordu. Her gün arkadaşları tarafından dışlanmak Ahmet'in okula gitme isteğini yavaş yavaş engelliyordu. Bunu fark eden ailesi Ahmet'in bu durumuna çok üzülüyordu. Bu yüzden okuldaki rehber öğretmenle durumu görüşmeye karar verdiler. Rehber öğretmen ailesi ve Ahmet'le görüştü. Ahmet'e bu durumu öğretmenine yazarak anlatmasını ve vermesini istedi. Bunun üzerine Ahmet rahatsız olduğu konuyu yazarak öğretmenine verdi.
Ahmet öğretmenine herkesin içinde rencide olmasından ve arkadaşlarının onu dışlamasından rahatsız olduğunu anlatan uzun bir yazı yazdı. Cümlesini keşke öğretmenim bilse diye bitirdi. Yazdığı yazıyı öğretmeninin masasına bıraktı. Zilin çalmasını ve öğretmeninin sınıfa gelmesini beklemeye başladı. Kalbi heyecandan küt küt atmaya başladı. Mektubu okuyunca öğretmeni ona nasıl davranacaktı?
Öğretmen sınıfa girince masasında güzel bir zarf gördü. Mektubu hemen açıp okumaya başladı. O sırada öğretmenin gözlerinden damla damla gözyaşları akmaya başladı. Tüm öğrenciler şaşkınlıkla öğretmenlerini izliyordu. Ahmet ise heyecan içinde oturduğu sırada bekliyordu. Ne yapacağını bilemeyerek.
Ahmet'i de etkilemişti. Ahmet'in de gözleri dolmuştu. Gözünü bile kırpmadan öğretmenin hareketlerini izliyordu. Öğretmen masasından kalkıp Ahmet'e doğru yürümeye başladı. Göz göze geldiler. Öğretmen gözünün içinde değil de sanki kalbinin derinliklerine bakmaya çalışıyordu. Zaman durmuştu. Ya da Ahmet öyle sanıyordu. Öğretmen Ahmet'in yanına gelip dizlerinin üstüne çöktü. Ahmet'in ellerini avucunun içinde aldı. Ahmet ellerinin yandığını hissetti. Öğretmen, "Ahmetciğim, sözlerimle seni ne kadar üzdüğümü fark etmiştim. Beni affedebilecek misin?" dedi. Ahmet'in ağzı bir karış açık kalmıştı.
Öğretmen o kadar içlendi ki Ahmet, tabii ki öğretmenim, sizi affediyorum ve size söz veriyorum. Artık kendime çeki düzen vereceğim diyor. Gerçekten Ahmet olanlardan sonra kendini düzeltmeye başlıyor. Arkadaşları yaptıkları hatayı anladıkları için Ahmet ile oynamaya başlıyorlar.